Hey, burada bir bataklık var. Aa, aa, düşüyorum. Aa, aa, imdat, batıyorum. Aa, çıkamıyorum. İmdat. İmdat. Hey, bu da kim? Birisinin yardıma ihtiyacı var. Poli, batıyorum. Kurtar beni. Dampo, sana halat gönderiyorum. Halatı yakala dostum. Ah, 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 ah. Çekiyorum seni dostum. Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Takıldım Poli. Ah. Ah, ah, ah. Geldim dostum, geldim. Beraber çekelim ipi. Ah, ah, ah. Olmuyor. Yardım çağır, yardım çağır. Roy, yardım çağır. Geliyorum çocuklar. Ah, hop, ipi alalım. Yukarı kaldıracağım. Sıkı tutun Dampo, seni yukarı çekiyorum. Wow! Heli onu yıkamaya götürüyor sanırım. Evet, evet. Dampo iyice yıkan dostum. Ben gidiyorum. Ah, oh, oh, temiz su iyi geldi. Oh, oh, oh. Hmm. Oh, oh, oh. Buraya da bir çit koyalım. Bataklığa kimse düşmesin. Hop. Aha. Dikkat dikkat. Poli ve ekibi. Acilen olay yerine gitmelisiniz. Arkadaşlar, yeni görev bizi bekliyor. Ama çok yorulduk. Evet evet, çok yorulduk. Çocuklar, bende tam size göre bir şey var. Hadi benimle gelin. Wow, Poli çok havalı bir istasyona benziyor. Evet evet, Nail Baba, hadi aç bir an önce. Evet evet, bu bir taşıma istasyonu. Giderken içerisinde bakımları yapabilirsiniz.
Hey, acaba benim yerim neresi? Oh, burası bir yol. Oh, hey. Oh, hoppa. Evet. <laughs> Çok güzelmiş. <laughs> Roy, senin yerin burası. Burası Amber'ın. Burası da Poli için. Peki benim yerim neresi? Senin yerin de burası. Evet, heliportun hazır. Amber'ın tıbbi çekmecesi. Poli'nin çekmecesi. Roy'un tamir aletleri ve hortumu. Onları da Roy'un çekmecelerine yapıştıralım. Evet, bunları da yapıştıralım. Bunlar uyarı şeritleri.
Ah, merak etmeyin çocuklar. Telsiz çağrısını ben cevapladım. Küçük bir düşme vakasıymış. <gasps> Bu çok güzel.
Evet Amber, bundan sonra uzaktaki olaylar için bu mobil istasyonla gidebilirsiniz.
Öyle mi? Aa, peki benim kabinim nerede?
Roy kabinine girmiş bile. Senin yerinde burası. İsminin baş harfi yazılı. Hadi girebilirsin içeri.
Ay, evet. <laughs> İçerisi çok rahat Nail Baba.
Hey, hey, Nail Baba. Ben daha kabinime girmedim. Buyur Poli, sen de kamyonun üzerinde kabinine girebilirsin. Hey, oley!
Heli, seni de park pozisyonundan taşıma pozisyonuna alalım. Burada da acil çağrılarınızı size ulaştırmak için sinyal alıcı, sinyal gönderici anten var. Hazırsanız test sürüşüne gidebiliriz. Güle güle Poli ekibi. Artık Robocar Poli ekibi uzaktaki görevlere taşıma istasyonuyla gidebilir. Hoşça kalın. Hey arkadaşlar, sabah oldu. Okula gitme vakti. Okul otobüsü geldi. Aa, okula gitmek için çok heyecanlıyım. Türkçe dersini çok seviyorum. Ben de heyecanlıyım. Geliyorum. Hadi otobüsün kapısı açılıyor. İçeri girin. Ben de geliyorum. Eh, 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 eh. Aa, çok yüksek. Hey, ben sana yardım ederim. Gel bakalım. Hop. Teşekkürler Nail Baba. Güle güle. Hepinize iyi dersler.
Hey! Yangın var! Ev yanıyor!
Evim, evim, evim yanıyor, evim yanıyor, evim yanıyor, evim yanıyor. Bu su yetmez, evim yanıyor, yardım edin. Buranın yolları çok kötü. Buraya itfaiye de gelemez. Hayvanlarım yanacak. İmdat, imdat. Tamam Heli, hemen ekibi topluyorum. Poli ve ekibi.
Geliyoruz Nail Baba. Hadi çocuklar, bir an önce yangın bölgesine gitmelisiniz.
Durun. Orada yollar çok kötü.
Heli, endişelenme. Ben sizi taşıyıcıyla göndereceğim. Heli, burası da senin için.
Tamam Nail Baba.
Aa, düştüm. İmdat! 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 Roy, yardım edin. Ah, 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 bacağım çok ağrıyor. Ah, ah, bacağım, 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 bacağım. Ah. Seni hastaneye götürmeliyim. Amber, yollar çok kötü. Sen o yoldan geçemezsin. Sana daha büyük bir ambulans göndereceğim. Sadece sen ilk yardımını yap. Ah, ah, tamam. Bacağını atele aldık. Ağrıların birazdan geçecek. Gel bakalım. Sedyeye yat. Hey, evde hayvanlarım kaldı. Evde hayvanlarım kaldı. Merak etmeyin. Biz hayvanlarınıza bakarız. Ah, ah, ah. Kedi çok yüksekte. Kediye ulaşamıyorum. Bir an önce dönüşmem lazım.
Gel bakalım kedicik. Hadi artık aşağıya inebilirsin. Hop. Hop. Tamam. Poli ve ekibi, göreviniz tamamlandıysa istasyona dönebilirsiniz. Çok iyi iş başardılar değil mi? Peki yangın gördüğünüzde kimi aramalısınız? Büyüklerinize sorun. Hoşça kalın. Merhaba, ben Nail Baba. Bakın burada rengarenk kumlarım var. Bakalım bugün bana kum almaya kim gelecek? Yeşil kum, turuncu kum, kum rengi kum, yani gri kum, pembe kum, mavi kum ve kırmızı kum.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Bugün çok dinlendik.
Hah, o zaman bugün kum havuzunda oynamaya ne dersiniz ha? Bu harika olur.
Ben biraz dinleneceğim. Henüz uykumu alamadım. Arkadaşlar, sizin kum havuzlarınızda kum yok ki. Oh, ben biraz daha uyumalıyım.
Bu benim işim çocuklar. Ben sizin için Nail Baba'dan kum alıp gelebilirim.
Tamam o zaman. İşte bu kaplara kum doldurup getirebilirsin. Ben kırmızı istiyorum.
Ben de mavi renkli kum istiyorum.
<laughs> Ben de pembe lütfen.
Tamamdır. Farklı renkli kumlar için ayrı ayrı kaplar kullanmalıyım. Bir, iki, üç.
Hey, bakın, Robocar Poli ekibinin taşıyıcısı geliyor.
Merhaba Nail Baba.
Kum almak için mi geldin dostum?
Evet Nail Baba, bana pembe, kırmızı ve mavi kum gerekli.
Tamam dostum, senin için kırmızı, mavi ve pembe kum var. Tamam, yükleyebiliriz. Bir, iki, üç.
Teşekkürler Nail Baba. Ben Robocar Poli ekibine gidiyorum.
Hey arkadaşlar, bakın taşıyıcı geliyor. Galiba kumlarımızı getirdi.
Yaşasın.
Evet çocuklar, renkli kumlarınızı getirdim.
Benim kumum pembe. <laughs> Kırmızı.
Ama bu kum çok az. Nail Baba, Nail Baba, bize az kum gönderdin. Biraz daha kum alabilir miyiz? Hey, bu Poli benden daha fazla kum istiyorlar. Biz hangi renkli kumları göndermiştik? Kırmızı, mavi, pembe. Geldim çocuklar, kumlarınızı getirdim. Roy için kırmızı, Poli için biraz daha mavi ve Amber için pembe.
Teşekkür ederim.
Havuzlarınızı doldurduk. Artık eğlenebilirsiniz çocuklar. Size iyi eğlenceler.
Yuhuu.
<laughs> Kumda oynamak çok eğlenceli. Bütün stresimizi alıyor.
<laughs>